Sana hemen bir soru soruyorum. <clears throat> Limonun yarısına ne denir? Limbeş. <laughs>
Selim'in Tuğçe ile partiye gidecek olmasına inanamıyorum.
Ya boş ver ya. Tamam, hemen bir espriyle moralini yerine getiriyoruz. Türkçe hocası sözlü yaparsa müzik hocası ne yapar acaba?
Ne yapar?
Sazlı sözlü yapar. <laughs> Ya gülsene.
Ebru, sen kimle geliyorsun partiye?
Cenk'le.
Berna sen?
Ben de Murat'la.
Ben de Mehmet'le.
Eh, ben de Selim'le. Demek ki sınıfın bütün güzel kızları, bütün yakışıklılarıyla geliyor. Eh, geriye kalan ezikler de kız kıza sap gibi geliyorlar.
Eh, geriye zaten bir tek Ayşegül'le Ceren kalıyor.
E ben de onları diyorum işte. <laughs> Ayşegül, Ayşegül canım üzülme. Ne yapalım? Kimimizin kaderi top model olmak, kimimizinki de sap model olmak. <laughs>
Sap model, sap model ha? Bu benim niye daha önce aklıma gelmedi?
Surata bak surata.
Tabii.
Melda hala çok acele yardımına ihtiyacım var.
Hangi konuda?
Şey, özel bir konu.
Biri özel mi dedi?
Evet.
Hadi anlat anlat.
Şimdi bizim okulda bir parti var. Bizim sınıfta da bir çocuk.
Selim.
Ee, şimdi bizim sınıfta bir de bir kız var.
Tuğçe.
Şimdi Selim'le Tuğçe...
Birlikte gidiyorlar.
E bari sonunda ne oluyor onu da söyleyin.
Eğer birlikte gitmek istiyorlarsa yapacak hiçbir şey yok Ayşegül'cüğüm.
Pes yani Melda. Yıktın kızın hayallerini. Sen ne kadar acımasızsın. Ne kadar duygusuzsun.
Sence ne yapmam lazım Selda hala?
Şimdi maalesef Melda halan haklı. Atalan Üsküdar'ı geçmiş canım. O yüzden biz o gece oturup hep birlikte televizyon seyredeceğiz. Hı hı.
Ama aslında Selim istediği için yapmıyor bunu. E, Tuğçe teklif etti, o da hayır demeyi beceremediği için kabul etti.
Hmm.
Peki sen niye daha önce davranmadın?
Çünkü ondan hoşlandığımı anlar diye.
Hoşlanıyor musun peki?
Yok canım. Yani hoşlanıyorum da öyle hoşlanma değil.
Ha, hoşlanmıyorsun yani.
Yok, hoşlanmıyor da sayılmam aslında. Hoşlanıyorum desem de çok hoşlanıyorum da denmez. Yani çok hoşlaşmıyorum.
Sen hoşlanıp hoşlanmadığını anlatırken ben bir hoş oldum. Şimdi bak Gül.
Gül değil Ayşe.
Gül.
Ayşe.
Gül.
Ayşe.
Gül.
Ya ben ne durumdayım, siz hala tartışıyorsunuz.
Evet Melda kız haklı. Lütfen artık tartışmayalım. Kapatalım bu konuyu. Bak şimdi Gül.
Heh.
Senin önce bu çocuktan hoşlanıp hoşlanmadığına karar vermen, hoşlanıyorsan da gidip çocuğun yüzüne açıkça söylemen lazım.
Saçmalama Selda. Ayşegül daha on altı yaşında.
Hah işte. İşte benim de hayatımı böyle kararttın sen. Aa dur, on altı yaşındasın bekle. Aa olur mu canım? yirmi altı yaşındasın, biraz daha bekle. Yok yüz otuz altı yaşındasın, bekle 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 diye beni evde bıraktın. Sayende yaşım oldu beş yüz doksan beş. Evde kaldı senin taş gibi kız kardeş.
İyi de ya o benden hoşlanmıyorsa?
Hoşlanmasını sağlamanın çok basit bir yolu var. İşte bununla böyle kafasına, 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 kafasına.
Saçmalama Selda.
Aman engel ol bakalım. Benim gençliğimi kararttın, sıra Gül'ünkine geldi.
Hiç de bile yapmadım öyle bir şey.
Ferit de senin yüzünden kaçtı zaten. Bu baldız bana gün yüzü göstermez diye.
Ferit senin kaprislerin yüzünden kaçtı.
İşte bak bu böyle hep kız. Gördün değil mi yaptığını? Gitti kız.
Ben mi yaptım? Sen.
Aa, ben? Sen yaptın.
Sen.
Ben? Sen yaptın.
Sen, sen.
Sen.